Şeyh Şamil, namı diğer Kafkas Kartalı. Şeyh Şamil, Kafkasya'nın hürriyeti için Ruslara karşı yaklaşık otuz beş yıl mücadele etmişti. on beş yaşlarında at binmek ve kılıç kullanmak için eğitimler aldı. yirmi yaşlarındayken uzun boyu ve iri yapısı sayesinde güreş, kılıç, atış gibi sportif savaş oyunlarında yeteneklerini geliştirdi. İmam Şamil otuz yaşına kadar tefsir, hadis, fıkıh, edebiyat, tarih, nahiv ve fen bilgilerini öğrendi. Devletin başına seçilince askeri tedbirler aldı. Düşmana karşı savunma savaşları verdi. Diğer taraftan muntazam adli ve idari sivil bir devlet mekanizması geliştirdi. Medreselerde eğitime önem verdirdi. Fikir ve sanat alanında büyük adımlar atılmasını sağladı. Askeri konularda ise tophaneler, baruthaneler, silahhaneler yaptırdı. Muntazam birlikler halinde askeri teşkilatı kurdurdu. Ahulgoh ve Surhay kuşatmasında İmam Şamil'in kumandası altında yapılan mükemmel müdafaa düşmana karşı çok ağır kayıplar vermiştir. Ruslar Şeyh Şamil ve askerleri ile başa çıkamayınca ormanları ve köyleri ateşe veriyordu. Rusya İmparatorluğu'na karşı Dağıstan'da başlattığı savaşını Çeçenistan'da sürdürmüştür. Hatta bir dönem savaş Kuzeybatı Kafkasya'da Çerkesya'nın tamamını da içine almıştır. Ruslara karşı olan dost ülkelerden gelen yardımlar sayesinde tüm Dağıstan ve Çeçenistan'da başarılar elde etmiştir. Rus ordusu Şeyh Şamil'i ortadan kaldırmak üzere harekete geçer. Ancak bin sekiz yüz otuz yedi yılında büyük bir hezimete uğrar. Kafkas güçlerinin tavizsiz direnişleri sonucu kuvvetlere dağılan Ruslar Kırım Savaşı'ndan da yenik ayrılmıştır. Şeyh Şamil Rus ordularına oldukça fazla zafiyatlar vermiştir. Ahulgo Tepesi'nde Rus ordularının on binden fazla askeri gücüne üç bin kadar müridi ve askeriyle seksen gün dayanmış, savaş tarihine bu büyük direniş altın harflerle yazılmıştır. Malcom X, El Hacı Malik El Şabaz, Afro-Amerikan olup Müslüman siyasi temsilci ve insan hakları savunucusudur. Tarihteki en etkili Afro-Amerikanlardan birisi olarak bilinir. on beş yıla yakın sivil haklar hareketinin ırksal bütünleşme vurgularına karşı alaycı tavırlar sergiledi. Eğitimli değilim, herhangi bir alanda da uzmanlığım yok. Ama samimiyim ve samimiyetim benim kimliğimdir diyordu. Amerikalılar siyahilere işkence ediyorlardı. Beyazlarla aynı yemek bile yiyememektedirler. Malcom X bu insanların haklarını savunmak için seminerler yapıyordu ve ırkçılığın olmamasının gerektiğini anlatıyordu. Çalışmalarını sürdürürken bir gün cemaatinden ihraç edilmişti. Bunun sebebini ise seminerde bir ölen kişi hakkında konuştuğu için sanıyordu ve cemaatin başındaki Elijah Muhammed'in zina yaptığını öğrendi.
Malcom X'in cemaatten ihracının sebebi onun liderine değil, doğrularına bağlı olmasıydı. Ve ben ahlakının herkesten üstün olduğunu iddia ederek çıktım. Ahlaksızlığa karşı durdum diyerek savunmasını yaptı. bin dokuz yüz altmış dört yılının Mart ayında Malcom X, İslam ümmeti yani siyasi hareket ve lideri Elijah Muhammed ile ilgili büyük bir hayal kırıklığına uğradıktan sonra hareketi ve öğretilerini reddetti. Devamında ise Sunni İslam ile tanıştı. Birçok grup ve örgüt bunun için savaştı. Lakin başarılı olamamıştır. Malcolm, siyasileri destekleyen bir örgüt kurar ve bir süre sonra artık davasının anlaşılması için uluslararası konferanslara çıkmakta ve seminerlere katılmaktadır. Paris'e gitmek istemiş fakat yetkililer tarafından alınmamıştır. Daha sonra birçok ülkeye seyahatlere gitmiştir. Malik el-Şahbaz, Elijah Muhammed ile yollarını ayırdıktan sonra başta Suudi Arabistan olmak üzere çeşitli Orta Doğu ülkelerine geziler düzenledi. Buralardan döndükten sonra Elijah Muhammed'in oğlu Din Muhammed ile birlikte Amerikan İslam Misyonu adlı örgütü kurdular. Ünlü boksör, dünya şampiyonu Muhammed Ali de Müslüman olur ve siyah Müslümanlara destek verir. Bunun sonucunda örgütün popülerliği artar. Malcom X'in ölümünden sonra Din Muhammed liderliğindeki örgüt daha sonraları diğer İslam ülkelerindeki örgütlerle birleşti. Kısa sürede Amerika'daki en büyük İslam cemaati haline geldi. Diplomaları devlet tarafından tanınan okullar açtılar. Kur'an ve Arapça eğitimi sağladılar. Amerika'da bugün yaklaşık sekiz milyon Müslüman yaşamaktadır. Amerikalı Müslümanların çoğunun Orta Doğulu ve Afrikalı Müslümanlar oluşturmaktadır. Malcom X bize ırkçılığa karşı mücadelenin en değerli isimlerindendir. Ruhu şad olsun. Nelson Mandela. Güney Afrika'da ayrımcılık karşıtı aktivist ve Güney Afrika Cumhuriyeti'nin ilk siyasi devlet başkanıdır. Mandela, Güney Afrika'da Tembu kabilesinin şefinin oğlu olarak on sekiz Temmuz bin dokuz yüz on sekizde dünyaya gelen hukuk eğitimine ırkçı yönetimine karşı organize ettiği öğrenci eylemleri nedeniyle bir süre ara vermek zorunda kaldı. Okuldan ayrılarak Transvaal'e gitti. Burada bir süre madenlerde polis memurluğu görevinde bulundu. Bu sırada yarıda bıraktığı üniversite tahsilini uzaktan eğitim yoluyla devam etti. bin dokuz yüz kırk ikide ise hukuk bölümünü bitirerek avukatlık yapmaya başladı. Ülkenin ilk siyah avukatı unvanını aldı. Ocak bin dokuz yüz altmış ikide kendisine destek aramak için ülke dışına çıktı. İngiltere ve Afrika ülkelerini dolaştı. Afrika ülkeleriyle sosyalist ülkelerden silah ve para yardımı temin etti.
Ülkeye dönüşünde arkadaşlarıyla birlikte izinsiz yurt dışına çıkmak, halkı kışkırtmak, sabotajlar ve suikastlar düzenlemek iddialarıyla yargılandı. Halkın tamamının temsil edilmediği ve beyazların temsil edildiği parlamentonun çıkardığı kanunlara uymak zorunda olmadığını savundu. Beyaz yönetim tarafından bin dokuz yüz altmış dörtte ömür boyu hapis cezasına çarptırıldı. Bu davranışıyla ırk ayrımına karşı mücadele eden Afrikalı siyahilerin simgesi olmuştu. Nelson Mandela dünyanın en ünlü mahkumu olarak anılmıştır. Güney Afrika Folk Adası'nda yirmi yedi yıl hapiste kaldıktan sonra bin dokuz yüz seksenli yıllarda ırkçılığa karşı mücadelenin bütün dünyada yoğunlaşması üzerine adı duyuldu. bin dokuz yüz doksan yılında devlet başkanı tarafından şartsız olarak serbest bırakılmıştır. Serbest bırakıldığı zaman yetmiş bir yaşındaydı. Mandela'nın mücadele benim hayatımdır. Hayatımın sonuna kadar siyahların bağımsızlığı için mücadele edeceğim demesi halk arasında onu bayraklaştırdı. bin dokuz yüz doksanda hapisten çıkınca demokratik bir Güney Afrika kurulması için çalışmıştır ve kurmuştur. Afrikalılar Mandela olmadan bunun gerçekleşmeyeceğine inanır. Şeyh Muhammed Ziyaeddin, Bitlis'in bağımsızlığı için savaşan bir din alimidir. İlmi ve faziletiyle insanları hak yoluna davet eden Muhammed Ziyaeddin Nurşini Hazretleri aynı zamanda dini, vatanı ve milleti için savaşarak büyük kahramanlıklar göstermiştir. Birinci Dünya Savaşı'nda talebeleriyle birlikte Ruslara ve Ermenilere karşı kahramanca savaştı. Kardeşleri Muhammed Said ve Muhammed Eşref ile birçok talebeleri şehit oldular. Din ve vatan uğruna yaptığı hizmetlerden dolayı zamanın bütün alimleri ve devlet adamlarının hürmet ve sevgilerine mazhar oldu. bir Ağustos bin dokuz yüz on altı tarihinde Mustafa Kemal tarafından taarruz emri verilmiş ve sekiz Ağustos bin dokuz yüz on altı tarihinde Bitlis sabah beş sıralarında istiklaline kavuşmuştur. Birinci Dünya Harbi'ne katılarak büyük kahramanlıklar gösteren Muhammed Ziyaeddin Nurşini Hazretleri koluna isabet eden bir mermi sebebiyle felç oldu. Felcin bütün vücuduna yayılmaması için Bitlis Askeri Hastanesi'nde sağ kolu kesildi ve savaş bittikten sonra yeniden irşat yoluna devam etmiştir.
Oturan Boğa, Sitting Bull. İsminin anlamı oturan boğanın baskıya boyun eğmeyen, baskılara karşı oturarak ayak direnen boğa demekti. on yaşında ilk bufalosunu avladığında ve ilk kez bir düşmana sezdirmeden yaklaşabildiğinin farkına vardı. on dört yaşında ilk savaşına gitti. İlk kez askerlerle on dört yaşında karşı karşıya geldi. Lakota kabilesine bin sekiz yüz altmış sekizde şef oldu. Beyazlarla savaş Fort Laramie anlaşmasıyla bin sekiz yüz altmış sekizde bitti. Ama bu bölge Kızılderililer için kutsaldı. Altının keşfi bölgede yine gerilimin artmasına sebep oldu. Birkaç hafta sonra yedinci Süvari Alayı yerlilerin kampına saldırdı. Federal hükümet bu saldırıyla barışı açıkça tehdit etmişti ve orada birçok Kızılderili ile neredeyse tüm beyaz askerler öldü. dört yıl sonra bufaloların neslinin tükenmesi nedeniyle halkının yiyecek bulamaması Oturan Boğa'yı teslim olmaya zorladı. Oturan Boğa dost olmak istediklerini göstermek istemişti ve kabilemin hatırlayacağı son esir ben olmak istiyorum dedi. bin sekiz yüz yetmiş iki yılında demiryolu işinde çalışan beyazları koruyan askerlerle önemli çatışmalara girdiler. A B D ile otuz üç anlaşma imzaladıklarını ve bu anlaşmalara uyulmadığını belirtir. Oturan Boğa, Güney Dakota'da Kızılderililer için yapılmış kampta esir tutuldu. bin sekiz yüz seksen beş yıllarında Kızılderililer beyazların seçtiği şeflerle yönetilir oldular. Aynı tarihlerde Oturan Boğa'ya Vahşi Batısına katılması için rezervasyonlardan ayrılma izni verildi. Haftada elli dolar karşılığında ata binerek gösteri yapıyordu. Buna sadece dört ay dayanabildi ve sonra ayrıldı. Dönünce doğduğu yere yakın bir yerde küçük bir kulübede yaşadı. Rezervasyon kurallarına uymayı reddetti. İki eşi ile birlikte yaşıyordu. Hristiyanlığı kabul etmemişti. Ama buna rağmen Dakotaların yeni nesil çocuklarının okuma ve yazma bilmesini gerektiğini düşündüğünden çocuklarını yakındaki bir Hristiyan okuluna gönderiyordu. bin sekiz yüz doksan yıllarında aslında ilgisi olmamasına karşın hayalet dansı hareketlerinin önderliği ile suçlandı ve kendisini tutuklamaya gelen polislerle çatışırken hayatını kaybetti. iki bin yedi tarihinde ise Dakota kabile şefi Washington'da düzenlenen basın toplantısında biz artık A B D vatandaşı değiliz ve bizim toprağımızın yer aldığı beş eyalette yaşamak isteyenler bize katılmakta özgürler dedi. Dakota kabile şefi Amerikan vatandaşlığından çıkmaları halinde kendi topraklarında yaşayanlara pasaport ve ehliyet vereceklerini söyledi.
Sir William Wallace bin iki yüz yetmiş iki ile bin üç yüz beş arasında Kral birinci Edward döneminde İngiltere'ye karşı yapılan direnişte vatandaşlarına önderlik eden İskoç şövalyesidir. İskoçya'nın en büyük ulusal kahramanlarından Sir William Wallace, ülkenin İngiliz egemenliğinden kurtulması için yürütülen uzun mücadelenin ilk yıllarında İskoç direniş ve kuvvetlerine önderlik etti. Yerel destanlara göre iki İngiliz askeri Lanark'taki balık pazarında Wallace'a meydan okudu. Tartışmada iki İngiliz askerinin öldüğü bir arbedeye dönüştü. Bunun üzerine yetkililer o andan itibaren Wallace'ı kısa sürede yakalama emri yayınladı. Hikayenin doğruluğu ve ne olursa olsun Wallace'ın İngilizlerden bin iki yüz doksan birde babasının ve ağabeyinin ölümünden dolayı nefret ediyordu. Wallace bin iki yüz doksan yedide İngiliz Lanark şerifini öldürdü. Sevdiği ve evlendiği genç kadının öcünü almak için onun cesedini de parçaladı. Tarihçiler Wallace'ın asil bir beylikten gelen Robert Bruce gibi asirlerle çelişen insanlardan biri olarak tanımlar. William Wallace birçok savaş kazanmıştır. En son savaşında ise atlı İskoçlar ihanet ederek savaşı kaybetmiştir. İskoç soylularının çoğunun bin üç yüz dörtte Edward'ın egemenliğini kabul etmesinden sonra İngilizler Wallace'ın peşini bırakmadılar. William Wallace'ı İngilizler yakalayıp Haydutlar Kralı ilan edildi. Vatan hainliğiyle suçlandı. İhanet suçuyla yargılandı. Bu talebe karşılık ona bağlı kalacağıma dair hiçbir zaman yemin etmedim dedi. Kayıp olan John Ball onun resmi kralı olmasına rağmen Wallace suçlu ilan edildi. İşkenceler edilip öldürüldü. İskoçya kendi parlamentosuna sahip bağımsız bir ülke olmaya başarmış. Ancak yine parlamento kararıyla bin yedi yüz yedi yılında Birleşik Krallık kuruluşunda yer almıştır. Wallace'ın hayatı bin dokuz yüz doksan beşte çevrilen Cesur Yürek filmine konu olmuştur. William Wallace'ın son sözü ise Özgür İskoçya olmuştur. Videomuzu izlediğiniz için teşekkürler. Beğenip abone olmayı temenni ederiz.